Merhaba, ben bir bilge ağacım. Dallarım gökyüzüne uzanır, köklerim karanlığın en derin çukuruna. Ben Bilge Ağaç. Kaç çağ gördüm, sayısını hatırlamıyorum. Rüzgarların kulağıma fısıldadığı sırları duyduğumda, acaba gerçekten mi duydum, yoksa o sadece karanlığın bir oyunu muydu? Tengri'nin gürleyen sesini işittim yahut işittiğimi mi sandım? Eski Çin'in gizemli ayinlerini izledim. Belki de gözlerim beni yanıltıyordu. Shiva'nın gözlerini Ganj'ın sessiz sularında gördüm. Ya da karanlık gerçeklerle oyun oynuyordu. Ve sen bunları duyduğunda bana inanacak mısın? Maya güneşiyle kavrulan diyarların çığlıklarını duydum ya da sadece yankılardı. Bu hikayeler belki bir hayalden ibaret. Belki de bir kabusun ta kendisi. Ama unutma, duydukların ve gördüklerin her zaman gerçeği yansıtmaz. Şimdi bu eski tanrıların oynadığı oyunların içine adım atmak üzeresin. Gerçek nedir? Hayal nedir? Sorgulamayı unutma. Çünkü her şeyin başladığı yer aslında her şeyin sona erdiği yerdir. Merhaba, ben Bilge Ağaç. Eskiden insanlar göğü izlerken yeryüzüne hükmeden bir gücün varlığını hissetti. Gökyüzü ne kadar sonsuzsa o kadar da ulaşılmazdı. Eski Türkler göğün ötesinde bir varlık olduğuna inandılar. Tengri. Bu sıradan bir inanç değildi. Gökyüzünün sonsuzluğu, güneşin doğup batışı, yıldızların o kadim dansı, hepsi bir düzenin parçasıydı. Bu düzeni anlamak isteyenler, doğanın içinde gizli bir akıl, görünmeyen bir el aradılar. İşte o elin sahibi Tengri idi, evrenin hem hakimi hem de koruyucusu. Tengri inancı, göçebe Türk halklarının yaşamının her zerresine sinmişti. Rüzgarın fısıldadığı gibi Tengri onların yolunu çiziyor, savaşta kimin zafer kazanacağını, kimin ise yıkılıp gideceğini belirliyordu. Göçebe yaşamda dağlar, nehirler ve gökler kutsaldı. Bu kutsallığın merkezinde ise Tengri vardı. Çünkü o sadece gökyüzünün tanrısı değil, aynı zamanda insanın kaderini yazandı. Ama gerçekten kaderimizi mi belirliyordu, yoksa biz mi ona inanmayı seçtik? O rüzgarın esintisinde bir sır vardı. Fakat bu sır korku mu doğuruyordu, yoksa huzur mu? Çin dağlarında ise ejderhalar dolaşırken Hindistan'ın kutsal nehirleri Shiva'nın gücünü taşırdı. Maya ve Aztek diyarlarının güneş tanrıları da her gün doğmak için fedakarlık isterdi. Her biri doğanın derin güçlerini çözmeye çalıştı. Her biri bu güçleri birer tanrıya dönüştürdü. Fakat hepsinde ortak bir tema vardı.
Evren insanın anlayışının ötesindeydi ve her güç bir tanrıya atfedildi. Ama belki de o tanrılar sadece korkularımızın, arzularımızın ve bilinmezliğin maskeleriydi. Her topluluk kendi tengrisini yarattı. Eski Yunan tanrıları Olimpos'tan dünyaya hükmederken, Aztekler güneşi her gün yeniden doğurmak için kan döktü. Peki gerçekten tanrılar mı istiyordu bu kurbanları, yoksa insanlar mı onları istedi? Eski Çin, Hindistan, Avrupa ve Amerika'da insanlar hep bir şey aradılar. Bir anlam, bir düzen. Taoizm, Konfüçyüsçülük, Hinduizm, Budizm, Yunan ve Aztek inançları. Her biri insanın doğayla ilişkisini çözmeye çalıştı. Ancak bir soru hep sessizce oradaydı. Bu tanrılar gerçekten var mıydı, yoksa biz onları yaratmak zorunda mıydık? Gökyüzüne baktık ve boşluk bizi korkuttu. Doğaya, tanrılara saygı gösterdik çünkü içimizdeki boşluk çok büyüktü. Göğün mandası, bir hükümdarın ilahi güce sahip olduğuna inanmak, belki de o gücü sorgulamayı kolaylaştırdı. Eğer tanrılar hükümdarı seçmişse ona nasıl karşı çıkabilirdik? Ama gerçekten tanrılar mı seçmişti, yoksa insanlar mı bu hikayeye inanmayı seçtiler? Kendi içsel yolculuğumuzdan kaçmak, en büyük savaşı kendi içimizde vermekten korkmak. İnsan kendi içindeki karanlıkla yüzleşmek yerine dışarıda bir kaos yarattı. Savaşlar, fedakarlıklar, kurbanlar. Tüm bunlar gerçekten tanrıları memnun etmek için miydi? Yoksa insanın kendi içindeki boşluğu doldurmak için mi? Eğer tanrılar olmasaydı, insanlar nasıl kendilerinden olanı ölümle yargılayacaktı? Vergi nasıl alınacaktı? Savaşlar nasıl meşrulaştırılacaktı? Belki de gökyüzüne bakarken gördüğümüz şey yalnızca bizim gölgemizdi. İnsanlar kendi yarattıkları cehennemden kaçmak için bir cennet hayal ettiler. Ama o cennet gerçekte var olmayan bir umut muydu? İçimizdeki boşluğu doldurmak yerine daha büyük bir boşluk yaratmaktan başka ne yaptık? Tengri inancı yalnızca tanrılara olan bağlılık değildi. Doğaya, insana, evrene saygıydı. Ancak belki de bu saygı içimizdeki kaosu bastırmak için uydurduğumuz bir hikayeydi. İnsan içindeki anlamı bulmadan nasıl barışabilirdi? Kendimizle yüzleşmekten korktuk, o yüzden tanrıları icat ettik. Belki de en büyük savaş insanın kendi içinde verdiği savaştı. Bu savaşı kazanmak yerine dışarıda bir savaş yarattık. Kadim zamanlardan beri insanlar gökyüzüne baktıklarında hep bir şey aradılar. Bir anlam, bir düzen, kendilerinden daha büyük bir güç. Eski Türkler Tengri'ye, Çinliler göğün ve doğanın güçlerine, Hintliler tanrılarla dolu karmaşık bir evrene, Yunanlılar ise Olimpos'taki tanrıların iradesine başvurdu.
Maya ve Aztek halkları ise gökyüzünün ve güneşin gücüne tapındı. Ama gerçekten tanrılara mı inanıyorduk? Yoksa kendi içimizdeki korkulara mı boyun eğiyorduk? Bugün de farklı adlarla aynı korkulara tapıyor olabilir miyiz? İnançlar değişti ama insanın içinde yankılanan o derin boşluk aynı kaldı. O boşluktan kaçmak için mi tanrılara yöneldik? Yoksa gerçekten bir kurtuluş umudumuz var mı? İçsel yolculuğumuzu tamamlamadan kurtuluş mümkün müydü? Yoksa tüm bu tanrılar yalnızca kendi çaresizliğimizin maskeleri miydi? Ben Bilge Ağaç. İçinize dönmeyi unutmayın. Çünkü belki de aradığınız cevaplar dış dünyada değil, kendi derinliklerinizde saklı. Belki de huzur, tanrılarda ya da dışarıda bir yerde değil, içsel bir sessizlikte yatıyor. Ya da belki en büyük savaş dışarıda değil, kendi karanlığınızla yüzleştiğiniz yerdedir. Eğer içinize dönmezseniz, dışarıda gördüğünüz her şey sadece bir yansıma olabilir. Unutmayın, gölgeler her zaman sizi yanıltır.